Türk savunma sanayi bünyesinde patlayıcı ve mühimmat üretimine yönelik tesislere bir yenisi ekleniyor. Savunma sanayi yatırımlarının Anadolu'ya yayılmasına yönelik projelerin sayısı artıyor. Savunma sanayine katkısı son dönemde artan Çorum'da, Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi koordinasyonunda, Ahlatcı Holding'e bağlı GOLDFORCE Savunma Sanayi Anonim Şirketi tarafından barut, fişek ve kapsül üretecek tesisler kurulacak. Yatırım kapsamında Sungurlu Organize Sanayi Bölgesi'nde küresel barut, nitrogliserin ve nitroselüloz üretim tesisleri, kapsül üretim tesisi ve fişek üretim tesisi hayata geçirilecek. altmış aya yayılan yatırımın ilk aşaması iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında tamamlanacak. Türkiye'nin en büyük barut üretim tesisinde yılda bin beş yüz ton küresel barut, bin iki yüz ton nitroselüloz ve üç yüz ton nitrogliserin üretilmesi hedefleniyor. Üretilecek barutun yüzde kırklık kısmı makine ve kimya endüstrisine verilecek, yüzde altmışlık kısmı da ihraç edilecek. Türkiye'nin en büyük ve ikinci barut üretim tesisi, mevcut üretim tesisinin yaklaşık iki katı üretim kapasitesine sahip olacak. Tesislerde beş virgül elli altı, yedi virgül altmış iki, on iki virgül yedi, yirmi milimetre fişeklere yönelik üretimler gerçekleştirilecek. Yatırımlar tamamlandığında ve fabrikalar tam olarak faaliyete geçtiğinde yaklaşık iki bin beş yüz kişilik istihdam sağlanacak. Ayrıca tamamlandığında bugünkü kurlarla altı milyar lirayı geçecek bir yatırım yapılmış olacak. Tesisin cari açığa yıllık dört milyar lira civarında katkısı olması bekleniyor. Barutta yerli imkanlar ile üretilemeyen, yurt dışından alınan ham maddelerin üretimi de bu tesislerde gerçekleştirilecek. Barut, fişek ve kapsül tesisleri aynı zamanda ham madde üretimine de katkı verecek. Özellikle uluslararası ilişkilerin sorunlu olduğu dönemlerde bu tür ürünlerin stratejik önem artıyor, üretimde kullanılan kimyasal maddelerin temini tehlikeye giriyor. Bunun için yurt içi üretim önem kazanıyor. Söz konusu tesislerin devreye alınmasıyla Türkiye'nin barut, kapsül ve fişek üretiminde ciddi artış sağlanacak.